Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz. Alkışlar Ceyda Hanım'a ve beraberinde Ankara'dan en uzaktan gelen yarışmacımız, şampiyonumuz Tuğçe Hanım'a. Aslına bakarsanız finalde öyle bir toplandınız ki sadece Ceyda Hanım İstanbul'dan geldi. Ve en genç o kaldı. İstanbul trafiğinin halini siz görün.
Evet.
Çünkü diğer yarışmacıların hiçbiri metrobüs kullanmadı gelirken efendim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İyi misiniz şimdi?
İyiyim, çok teşekkürler.
Biraz böyle ayağınızın tozuyla yarışmak durumunda kalacaksınız ama inşallah performansınızı etkilemez bu.
Öyle umut ediyorum.
Biraz etkilese de bir şey olmaz. Herkesi korkutmuşsunuz Ceyda Hanım.
Ben de öyle duydum, şaşırdım açıkçası. Çünkü ben de korkuyorum. <laughs> Bütün rakipler çok e, güçlü bugün.
Yani sonuçtan bağımsız eğlenmek için buraya toplandık. Hepimiz bunu söyledik ve eminiz birbirimizden. Fakat nedendir bilinmez. Bugün biraz heyecanlı gördüm sizleri. Hakikaten.
Öyle.
Ferah Hanım da öyleydi mesela.
Evet.
İ- İşi bitirdi, şu anda rahatça oturuyordur ama buraya tekrar geldiğinde belki biraz daha heyecanlı olabilir. Neyse. O heyecan da insanın dili tutuyor. Siz hadiseyi zaten gayet iyi biliyorsunuz. Belki o bölümü izlemeyenler vardır. Lütfen kendinizi biraz tanıtın onlara.
Ceyda Özkahveci, İstanbulluyum. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Çok uluslu bir firmada pazarlama ve kurumsal iletişim departmanında görev yapıyorum.
Geçen sefer sormayı unuttum. Çok dolaşıyor musunuz iş doğrultusunda?
Yurt dışına sıklıkla gidiyorum.
Gidiyorsunuz değil mi?
Türkiye'de sadece birkaç şehri dolaşıyorum.
Hmm.
Distribütörlerimizin olduğu yerlere gidiyoruz daha çok.
Ne kadar yer gezmişsinizdir şimdiye kadar? Hesap edebiliyor musunuz onu?
Yani turistik amaçlı gezdiğim de çok yer var. Avrupa'nın büyük kısmını gezdim.
Oh ne güzel.
Avrupa dışında da Rusya, Mısır, Tunus.
Ne güzel, ne güzel.
Ama Amerika kıtasına hiç gitmedim.
Canım o da bir sonraki hedefiniz olsun.
Yani bakalım inşallah.
Siz öyle gezebiliyor musunuz Tuğçe Hanım?
Yok, e, gezi geçmişim öyle yoğun değil maalesef ki.
Bizde de yok efendim. Biz de soru yazıyoruz, zar döndürüyoruz. Hiçbir taraflara gidemiyoruz. Ama siz sağ olun. Ankara'dan geliyorsunuz. İkidir bizim yüzümüzü güldürüyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Hadi biraz kendinizi anlatır mısınız izleyenlere?
Ben teşekkür ediyorum. E, merhabalar, ismim Tuğçe, Ankara'dan geliyorum yarışma için. Avukatım, yirmi yedi yaşındayım. E, başarılar diliyorum Ceyda Hanım'a ve kendisinden çok korkuyorum şu anda.
Teşekkür ederim. Başarılar.
Kısa kestiniz bu sefer. Yok, Tuğçe Hanım çok net bir e, performans sergiledi, açıkça söyleyeyim efendim.
İzlerim.
Evet, biraz heyecanlı fakat heyecanını güzel taşıdığını gördük. Bir öncesinde kaç puanlara ulaştık rahatça? altmışı devirdik değil mi geçen sefer?
altmış bulmadım sanırım Ali İhsan Bey ama yaklaşmış olabilirim.
Bulmadık mı?
Heyecandan onu bile hatırlamıyorum yani.
Galiba ilkinde değildi de ikincisinde bir galiba öyle bir şey yaptık.
İkincisinde olabilir belki, evet.
Neyse, biz zaten önümüze bakmayı seviyoruz değil mi efendim?
Kesinlikle.
Bakalım mı peki şu harf tablosunu getirip karşımıza? Buyursunlar. Açıklamama gerek yok. Her birinin içerisinde altı tane soru olduğunu biliyorsunuz. A harfiyle başlıyoruz ve onun zarını da Tuğçe Hanım size emanet edeyim.
Evet.
Teşekkür ederim. İşte güzel üç puanlık bir soru. Hemen okuyalım onu. Kendini ibadet edecek biçimde temizlemiş olan A. Buyursunlar. Elbette Müslümanlardan bahsediyoruz.
Abdestli.
Abdestli üç puan değerindedir.
Haydi gelsin yenisi. B harfini, zarını Ceyda Hanım'a bıraktık. üç puanmış o da. Nasıl sorulmuş peki? Diyor ki en önemli ilk önce gelen B. Buyursunlar.
Birincil.
Birincil. Kesinlikle doğru ama bizim aradığımız cevap değil.
Başlıca.
İşte o bizim aradığımız cevap. Ve daha ikinci petekteyken beraberliği yakaladık. C harfi Ceyda'nın C'sidir. Onu da size vereyim. Çok teşekkür ederim. İki puan mı? Hemen okurum. İstanbul'dan bahsediyoruz. Adını bir tıp fakültesiyle paylaşan İstanbul semti. C, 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 C.
Cerrahpaşa.
Cerrahpaşa iki puan değerindedir. Adına türküler yakılmış değil mi? Bir fakültedir. Hadi yenisi gelsin. Gelmiş bile. Zarını döndürelim. dört puan okuyalım. Bunu biliyorsunuzdur efendim. Buğdaygiller için yeşil sürgün vermek. Ç, Ç.
Çimlenmek.
Hanımlar çok iyisiniz. Yani bu soruları deniyoruz da dört yapıyoruz, beş yapıyoruz. Yoksa bu şöyledir, bu böyledir diye değil efendim. Bunlar nefes aldıran sorular. Fakat sizin öyle bir solunumunuz yok maşallah. Buyurun D harfine. Dönsün. dört puan mı? Hemen okuyalım. Demiş ki dolap çeviren, komplo kuran, hileyle dalavereyle iş bitiren. D, D. Ne dersiniz?
Dalaverici diyecektim varmış.
Dalavere var orada ama.
Komplo kuran
Yok mu orada? Var. Başka bir şey bulun. Yine D ile başlasın. Dalavere anlamına gelsin. Dolap anlamına gelsin. Hile.
Dü, dü, şey, düzenbaz.
Ne dersiniz?
Düzenbaz.
Şöyle bir kendinizden emin. Düzenbaz. Onun üzerine peteği çıkartan ilk yarışmacım Tuğçe Hanım oldu. Haydi Ceyda Hanım, sizi bekliyoruz. Buyurun efendim. Dönüyor. E harfinin zarı ve üç puanlık soruda duruyor. Okuyalım onu. Diyor ki inceyi kabadan ayırma gereci. E, E, E aldınız mı yine?
Elemek.
Elemek. Gerecin ismi ne?
Ay, ele, elek.
Elektronun ismi on dört yapar kasayı. Hızlanacağız, hızlanacağız. Hızlandıkça bu butonlar daha fazla sinir bozmaya başlayacak. O yüzden derin nefesler almayı da öneriyorum ve F harfinin zarını döndürüyorum. İşte geldi tertemiz bir beş puan. Okuyalım bakalım. Eksilmek, azalmak. F, F.
Şey, fire vermek.
Vallahi bravo. İyi misiniz?
Çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten Ceyda'dan hala çok korkuyorum.
İyi. <laughs> Açıkça söyleyeyim yani güzel yarışıyorsunuz ama böyle kalp atışı sanki yüzün üzerinde gibi.
<laughs> Evet. Evet, çok heyecanlıyım.
Ha gayret, ha gayret. Ceyda Hanım aslına bakarsanız değerlendirilebilecek bir heyecana sahip rakibiniz.
<laughs> Evet.
Yani şu şu zarlar şunlar da bir denk gelse güzel olacak.
Heyecan yarıyor herhalde. Ben buton mağduruyum.
Ritmi yakaladık mı gerisi akar gelir efendim. Döndürdüm.
Neymiş? dört puan değerindeymiş. Hadi okuyalım. Bursa'nın Orhan Veli'nin mısralarında da yer almış olan ilçesi G. Aldınız mı yine?
Çok bilmiyorum. Gemlik mi?
Gemliğe doğru denizi göreceksin.
Ha.
Sakın şaşırma. Siz de yirmi üç oldunuz yani. Şaşırdık vallahi. Çünkü güzel başlamıştı. üç üç, beş beş gidiyorduk. Bir anda arayı nasıl açtınız böyle? Ceyda Hanımcığım yanınızdayım.
Evet, lütfen.
üç puan. Pardon. Soruyu da görürsem daha çok yardımcı olabilirim size. Hadi gelsin. altı Mayıs'ta kutlanan bayram. He he he. Nedir?
Hıdrellez.
İşte odur. Varan bir. Şimdi şu onu yapalım. Ondan sonra rotamızı belirleriz. I mı İ mi bilmiyoruz. Döndürüp öğrenelim efendim. Neymiş? dört puan değerindeymiş. Kalıplaşmış tabir. Bir anda kafa karıştırır mı? Hiç zannetmiyorum. Siz bunu tereyağından kıl şeker gibi halledersiniz. Geliyor. Diyor ki bir alanda ün kazanmak, tanınmak, adını duyurmak. İ, İ. Nedir?
İsim yapmak.
İsim yapmak. Bir dört puan daha. İşte on iki oldu. Neredeyse yarı yarıya. Öyle bir hesaplama yapabilir durumdayız. K, L'yi gördük mü? Bence beraberliği de kenara koyacağız. Bu K'ninki üç puan değerinde. Niye üç puan ya? Daha yüksek olmalıydı. Nasıl sorulmuş? Adı kadife ile aynı kökten gelen tatlı. T, K, K, K. Nedir? Ah, burası bastı. Bulursunuz bunu.
Kadayıf.
Kadayıftır elbette. Olsa olsa ne olur deyip de işin içerisinden çıkılabilir.
Ya böyle bak.
yirmi altı oldu. on iki hala tertemiz duruyor. Tamam. Ortasına geleceğiz. Beraberliği yakalayamayacağız. Ama on ikiyi biraz yukarılara taşıyalım. on sekiz olursa mesela ne güzel olur. Siz böyle eski kelimeleri seviyordunuz.
Evet.
Fena eski. Biraz da karanlık. Efendim lanetlenmiş olan melun le aynı kökten geliyor. Melunla. Lanetle. Şu altıyı bir düşürdüm beşe. Çok kısa bir kelime olduğunu gördünüz. Bir şey hatırlattı mı peki?
Lina.
Lina.
Atmadım çok.
Tatlı bir isim olur.
Çok. Çok.
Bu biraz yani hani anlamını bilmese bile insan söylenişi bir üzerinde baskı yaratıyor, bir kasvet yaratıyor. Dört harfli melun gibi mesela. Melunun da anlamını bilmesek bile bir baskı yaratır. Nasıl bitiyor? Hain der gibi bitiyor. Hop hop.
Lion.
Lain. Bu işte akışkan sorularda sizi de biraz görmek isteriz efendim.
Evet. Yok, <laughs> fikir yürütemedim o konuda. Duyduğum bir kelime değildi.
Uyduracağız zaten. Fikire gerek yok.
Evet.
Buyurun M harfine bakalım. Dönsün.
beş puan değerindeymiş. Nasıl sorulmuş? İstek, amaç, gaye, maksat. Me. Hop.
Maksat. Aa, maksat vardı.
Maksat var orada. Bir şey olmaz, biraz daha düşünür, bunu çözersiniz. İşte amacımı anlatamadım. Buyurun.
Meram.
Meramımı anlatamadım. Gayet güzel. Ben sizi Konya'ya götürmeye bile hazırdım biliyor musunuz? Hiç ihtiyaç duymadınız. Tebrikler. Hemen geçiyorum N harfine. Dönüyor. dört puan değerinde nasıl soruluyor? Birbirinin aynısı olan yazılı şeylerden her biri. Ne?
Ee, şey bir nüsha.
Nüsha. Şimdi Ceyda Hanımcığım bir önerim olacak. Kabul edersiniz etmezsiniz bilmiyorum. Normalde benim en sevmediğim şey butona basıp ondan sonra böyle düşüncelere dalan yarışmacı.
Hı hı.
Fakat sizin hızlı olduğunuzu biliyorum. Siz o kadar insanı bekletmezsiniz. İsterseniz önce buton sonra cevap yapalım. Hı?
Tamamdır. Bir de öyle deneyelim.
Ama ne olur benim harfi bekleyin. Çünkü biraz tehlike arz etmeye başladı aradaki fark. Çözersek şimdi çözeceğiz.
Tamamdır.
Tamam. O mu Ö mü bilmem. Zarı döndürürüm öğrenirim. beş puan değerindeymiş. Demek ki O harfiyle başlıyor. Çok da kalabalık bir şey değil hanımlar. İşte sorusu. Siyah beyaz renkteki iri okyanus yunuslarının kısa adı. O, o. Nedir onlar?
Orka.
Katil balina. Orka. beş puan daha. Tamam. on yediyi gördük. yirmi olmalı. P harfiyle birlikte yirmiyi aşmalıyız. Dönsün. P harfinden dört puanlık bir soru. Bilindik bir kelime. Fakat şu anlamı biraz belki kafa karıştırır. Efendim hekimlikte ve içki yapımında kullanılır. Itırlı bir bitkidir. Kadın ismi olarak da kullanılır. P, P, P.
Pelin.
Pelin otu. Pelin dört puan daha. yirmi bir yaptınız. Çok güzel yaptınız. Hadi üzerine bir şeyler daha koyalım. Daha yeni bitiyor efendim ikinci satırımız. R harfinden geliyor ve beş puan kazandırırım diyor. Daha önce sordum bunu. Çok can yaktı. Ama bence siz o kadar uğraşmayacaksınız. Fransa'ya özgü cüretkar sahne gösterisi. R, R, R.
Revi.
Revü. İşte bundan bahsediyorum. yirmi altı oldu bile. Hadi otuzu görelim. Hadi otuzu görelim. S harfinin içerisinde neler var? altı mı? Hayır, dörtmüş. Olsun. otuzu yakalarız. Hemen okuyalım nasıl sorulmuş. Western filmlerine göre Kızılderililerin beyaz ırktan olanlara taktığı isim S. S.
Soluk benizli.
Soluk benizli dört puan daha. Beyaz adam çatal dilli. Bir de o vardı. Buyurun Ş harfine bakalım. Dönsün dolaşsın. dört puanlık soru mu? Hmm, bu da çok basit bir şey. Hızlı olan alır. Efendim herhangi bir mekanın doğuya özgü mobilyalar ve aksesuarlarla döşenmiş bölümü Ş.
Şark köşesi.
Artık bu kadar yeter dediniz öyle mi? Şark köşesi yetmez.
Siz kırk üç yaptınız, otuza daha yeni geldi Ceyda Hanım. Biraz daha ilerlesin. T harfi. Döndürür müsünüz lütfen zarımızı? Çok teşekkürler. T harfinden geliyor beş puanlık bir soru. Gayet iyi bildiğiniz kalıplaşmış bir tabir. Doyuma ulaşmış tüccar. Sakin, sakin, sakin. T. Burası.
Tok satıcı.
Tok satıcı beş puan kazandırdı. Ah çok açtınız arayı. Kusura bakmayın. Şu anda ben de rakibinizim. Üzüldü.
Yo, şey, o kadar.
Vallahi öyleyim. Kusura bakmayın. Hadi dönsün. Altı. Sakin ol. Sakin ol. Hız her zaman bizi arzu ettiğimiz yerlere taşımıyor efendim. Bu batı kökenli bir kelimedir. Dilimizde yaygın kullanılmaktadır. Fakat önce Fransızcadan girmiş dilimize, o biraz böyle tozlanmış, sonra İngilizceden tekrar girdi. Bu sözlüklerdeki halidir ve Fransızca kökenli olarak ele alınmaktadır. Gelsin. Tek ve eşi olmayan Ü. Ne dersiniz?
Ünik.
Ünik. otuz altı. Hadi kırkı görelim. Haydi kırkı görelim. V harfinin peşindeyiz efendim. Döndürelim zarını. V harfinden dört puan mı? Yapmayın yahu. Yine batı kökenli bir kelime hanımlar. Yaygın kullanılıyor. Hızlı olan alıyor. Ticaret ve bilişimde kullanılan değişik biçim. Sürüm. V, V, V. Nedir?
Versiyon.
Bu güzel oldu işte Ceyda Hanım. kırkı buldunuz ve son iki petekte kazananı belirleyeceksiniz. Tamam. sekiz puan fark var. Yani en azından dört dört gelmeli. Bu ilk. Güzel, rahatlatacak sizi. altı puan değerinde. İki kelimeden oluşuyor, o kadarını da söyleyebilirim. Kalıplaşmış tabir midir? Evet, kalıplaşmış tabirdir. Bakın şöyle sorduk. Çokça para ve mal kazanmak, zenginleşmek. Ye. Hadi canım. Tek seferde mi? Yaparsınız siz öyle şeyler.
Çokça mal kazanmak, zenginleşmek. Ee,
Mecazi elbette ama çok da uzağa gitmiyor. Mal, mülk filan onlardan bahsediyor. Y bir. Y iki.
çok gerildim, yok.
<laughs> Parmaktan mı? Yok, böyle aşağıdan gösteririm.
Yok, yok. Zenginleşmek.
Mekmak diye bitiyor olmalı zaten. Yani ikinci kelime bir fiil olmalı. Y iki demiştim değil mi? Y üç. Yaktık, kırmızıyı söndürdük. Ceyda Hanım hazırlamış bir şeyler.
Çok emin değilim ama yükü tutmak.
Ceyda Hanımcığım, sizi tebrik ederim.
Nereden aldınız, nerelere getirdiniz? İşte bu yarışmacının yani şampiyon kumaşı olduğunun bir göstergesidir. Her ikinizde de var maşallah. Bakalım kimin dokuması tezgaha girecek. Dönüyor. Kazananı belirleyecek olan sorudur. Z harfiyle başlayan bir cevabı arıyoruz. dört puan kazandırabilir efendim bize. Tek kelimeden oluşuyor, o kadarını da söyleyebilirim. Bakın şöyle sorulduk. İçten gelen sancı ile kesik kesik ağrımak Z. Burası bastı.
Zonklamak.
Zonklamak cevabıyla vallahi aldı. yüz yapıyordunuz. Az daha yüz oluyordu bakınız. Bakınız doksan sekiz efendim, doksan sekiz. Hanımefendilere lütfen bir kocaman alkışlar. Harika.
Teşekkür ederim.
Siz artık gerçek bir hevesi kursağında kalansınız. <laughs> Ve hevesleri de kursaklarda bıraktınız. Biz bu Tuğçe Hanım'ı bir daha ne zaman göreceğiz burada? Lütfen.
Sizin için ne zaman uygun olursa o zaman.
Yarın. <laughs> O kadara gerek yok.
<laughs> Keşke.
Biraz özletelim sizi. Çünkü hatırlayacaklardır. Kesinlikle hatırlayacaklardır sıkı takipçilerimiz. Sonra bir güzel bir günde, belki özel bir günde, ne bileyim bir bayram ertesinde sonunda tekrar sizi rahatsız etsek gelir misiniz bize?
Tabii ki, tabii ki estağfurullah, tabii ki zevkle.
Çok mutlu edersiniz efendim. Tuğçe Hanım'a da bir alkış. Ama Ceyda Hanım da korkulacak yarışmacıymış.
Evet, evet.
Açık konuşayım mı? Bir ara benim de ümidim kalmamıştı.
Benim de kalmamıştı açıkçası.
Toparlanmaz falan diyordum fakat o son satırda gösterdiğiniz atılım takdire şayandı efendim.
Arap atı gibi <laughs> sorun için.
Estağfurullah, öyle benzetmelere hiç gerek yok. Birazdan Ferah Hanım buraya gelecekler. Neticesinde bu haftanın şampiyonu kim onu öğreneceğiz. Ama zaten böyle şampiyonlara yakışır bir performans sergilediniz. Kocaman alkışlar.